Uzay mühendisliği eğitimi içerisinde mekanik ve fizik ağırlıklı programları barındırır. Yani uzay mühendisliği lisans eğitiminde öncelikle temel matematik, fizik, kimya dersleri alırız ama ondan sonra daha derin aerodinamik, akışkanlar mekaniği, ısı geçişi ve termodinamik ile ilgili dersler alırız. Son senelere doğru bir uydu tasarımı, uzay sistemleri, uzay mekiği tasarımı ya da roket itki sistemlerindeki matematiksel hesaplamalar, fiziksel değişimler, bunun yanında uzay ortamında dünyanın maruz kaldığı ışınlar ya da astronotların maruz kaldığı ışınlar gibi derslerimiz mevcuttur. Bu mekanik ve fiziksel derslere ek olarak birkaç tane programlama dili, yani bilgisayar mühendisliğinin aldığı programlama dili dersleri de mevcuttur.